Arkadaşlar bugün hardcore oynayacağız. Yani hardcore değil de Craftman 4'te hardcore yoktu arkadaşlar. Önce daha oynamayacağız. Videoyu bitireceğiz. Ve bugün yanımda Onur var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bana ver lan.
Lan. Ya.
Ver bana.
Tamam veririm. Bir daha tavuklarımı öldürme. Geçen bölümde öldürmüştün.
Onu atmadım ama.
Tamam al al al.
Bak öldürürüm.
Al.
Öldürürüm, daha doğamazsın. Ver. Çabuk.
Al.
Eyvallah.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hedefimiz 100 abone.
Gel yanıma.
Aa Umut koş. Ne buldum?
Pillager mı buldun?
Bak bak.
Ne?
Portal.
Ay portal neredesin? Gördüm.
Koordinat yoktu değil mi?
Aa bak ben koordinatı açmamışım.
Aç 2 dakika.
Kanka altınları alamayacağız. Yes. Lan. Kanka ben öldüm.
Bitti hardcore. Tamam bunu saymayalım.
Arkadaşlar bunu saymayalım. Doğunca tekrardan şey yapabilirim.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen ya. Ya ben orada çok kötü şeylik yaptım. Aa söndü. Ölmedi. Ölmedi. Ben alayım kanka. Oo.
Altın elmayı ben alacaktım ya. Neyse paylaşalım.
Kanka zaten burası hardcore. Altın elma bende kalsın, sen zırhı giy. Oo kanka zırh benim olsun. Koruma 2 var. Dikenler var.
Tamam sen onları giy ben bunu giyeyim.
Al kanka al.
Dürüstlük daha kolay.
Al bunu da sen al, bende çakmak var. Kanka yalnız benim canım çok az.
Bana vurma istersen.
Oha! Kanka bana zırhları at, ben sana her şeyi attım, hadi ver. Bana sadece zırhları at.
Yok ya.
E o zaman benim verdiklerim de bana. Kanka bu arada ben ölüyorum ha. Bunu yiyorum ben.
Ye tamam.
Tam. Yarım kalbim var. Yedim.
Oo.
Ben artık ölümsüzüm. Ama bana yine de vurma. Hadi gel. Aa koyun koyun koyun.
Koyun mu koşalım sabah olmadan bizim et met her şeyden bulmamız lazım.
Kanka sen et falan topla.
Oo Umut ben bayağı acıkmışım ha.
Nasıl? Oo kanka koşma. Daha dur ya.
Tavuk toplayacağım ben.
Kanka bak. Kanka burada koyun var.
Tamam koyunlar sende işte.
Al. Kanka ben gelişim falan yapacağım. Kılıç falan yapacağım ben sana.
Sen madene git madene.
Madene girdim zaten.
Koordinatları aç istersen.
Tamam açayım kanka. Bekle. Kanka genelden mi açıyorduk? Kanka onu oyunun başında açıyoruz kanka.
Videoyu durdurup açsak mı?
Hayır kanka bir tane daha dünya oluşturmamız lazım o zaman.
Gelen reklama.
Ben de izliyorum onu.
<laughs>
Arkadaşlar, en sevdiğiniz oyunun ismini yorumlara yazmayı unutmayın.
Lan çiğ et yedim.
Zeka küpü bu çocuk ya.
<laughs> Aa, demir dermişim.
Ay.
Kanka biliyor musun? Ben elmas bulduğumda bile hiç sevinmiyorum. Demir bulduğumda niye çığlık atayım sevinçlikten?
Adam haklı.
Yani.
Arkadaşlar elmas buldum diye sevinmiyorum diyor. Çocuk evi yıkıyor.
Evet arkadaşlar devam edeceğiz. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar kısa bir Atatürk sevinciyle geldiler.
<laughs> Zeka küpü. Senin lafını çaldım.
Laf çalmak çok ayıp bir şey. Edepsiz.
Kanka. Kanka.
Benim odun kasmam lazım.
Kanka ben buraya.
Lan bu ne? 9 tane kaldı.
Ney?
Çimen. 10 canım var. Hadi bundan çıkmasın.
Kanka artık buraya gireriz gece olunca.
Acıktım ben. Bana balta yap, ben buraları kazam. Balta yap, kazan buraları. Koyun!
<laughs>
Şarkımı bölme şeklimin sesi. Arkadaşlar hardcore bölüm. Umut kömür falan var buraya, biz buraya yerleşelim.
Onur neredesin? Atıyorum yere.
Lan atma oğlum. Lan Koyun.
Attım.
Koyun. Umut burada çok kömür var ha.
Kanka gel al bak, burada bir sürü eşya bıraktım sana, koş. Gel al.
Umut ben buradan bir tane balık alacağım ya.
Kanka hadi hadi, eşyalar silinecek.
Atmasaydın.
Haklı.
Oha koyun falan var. Yün falan buldum. 2 tane yünüm var. Senin?
Ben sana attım işte.
Umut biz buraya yerleşek hacı.
Bence de.
Burada kar var bize. 2 balık haklıyım ben.
Haklayacağım. <laughs> Kanka yalnız buraya...
Yok balıkçık, hiçbir şey yapmam ben size.
Kanka yalnız biz burayı unutmayalım.
Al. Balığı aldım. Izgaralık, ızgaralık, ızgaralık.
Ya kanka bak, senin işini de ben yapıyorum.
Ah.
Kendi işimi de ben yapıyorum.
Umut dur, balık yapıyorum ben de yemek alıyorum.
Balık yapıyorum. Oo zeka küpü. Kanka yalnız buradaki orman biyomu var ya.
Lan oğlum.
Ha burada yeni gelen bir tane şey var.
Umut akşam oluyor.
Karakter var. O böyle ona bakınca saldırıyor.
Umut buradaki balıklar salak mı lan?
Harbi popo sallıyor.
Hamsi falan da var ha burada.
Ulan hamsi tuttum seni.
Hamsi dansı yapıyorlar.
<laughs> Zeka küpü.
Umut yeter lan. Çaldın çaldın.
Kanka canın az, canın az. Aa harbi lan biz sadece balık avlayak.
Baksana yemek avı. Bayağı iyi hem de. Bu işte iş var.
Ama pişirilmiyor.
Oğlum pişiririz da.
Kanka senin öldürdüğün balıklar bana geliyor.
Allah Allah.
Lan ne vuruyorsun? Ölürsek video biter ya.
Ben vurmadım.
Kanka drift atıyor daha balık.
Harbi oğlum bütün balıklar drift atıyor. Sen benim dün attığım videoyu gördün mü? Patates yanlıyor da.
Kanka! Kanka ben boğulacağım. Kanka bir şey diyeceğim.
Hı. Vurayım mı?
Vur vur. Yukarı çıkart. Ama baltayla vurma.
Zopayla vur.
Geldim geldim geldim. Kanka ben kamp alanına gidiyorum.
Umut burada balık var bir sürü Umut.
Neredesin lan?
Balık çıkan yerde.
Kanka gel.
Dur şu balığı almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Kanka tam sen benim isim etiketimi alır gelirsin.
Alırım.
Kanka burada bir sürü çamur var.
Umut bende 12 tane balık var.
Aa kanka et et. Kanka bir sürü et var bende de.
Bende 12 tane balık var.
Bende 4 tane var. Çiğ yiyeceğim zaten morinalar. Tropik balıklar pişirilmiyor kanka. Onları yiyebilirsin. Kanka sendeki bütün balıkları çiğ yiyebilirsin. Videodayız.
Elma!
İlk defa elma bulan adam bu kadar.
<coughs> Gelecek hardcore bölümümüze.
Evet arkadaşlar Anıl da gelecek. O kanka bir şey diyeceğim.
Anıl hardcore ölmeyeceksin.
Tamam
Ölürsen video biter.
En zorda. En zorda bölümümüz ona göre.
biliyorum da.
Kanka.
Umut sen fırın yap fırın.
Kanka gece oluyor, gece oluyor çabuk. Kanka bizim yanım şeyi yap.
Odun var mı sende?
Kanka odun bende var, kömür de var.
Tamam o zaman yatak yapalım uyuyalım. Anıl'a da yapmamız lazım.
Kanka ama Anıl girmeden biz uyuyalım, sabah olsun.
Aynen Anıl sen uyu gelmeden biz uyuyalım bir. Oğlum Eren.
Kanka çabuk gel.
Dur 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 dur. Geldim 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 geldim. Geldim kapına ya sen dayı olmuşsun.
Kanka ben bütün envanterimi sandığa boşaltıyorum, bir şey çalma.
Bir saniye, annem Play Store'yi silmiş de tekrar yükleyeceğim.
Bana da sandık koydun mu?
Nasıl yükleyeceksin?
Neredesin?
Ben yüklerim.
Kanka bizim delik var ya.
Hı.
Kanka kapıyı da kapat. Üstümüzü kapat.
Dur. Heh. Daha burayı hiç kimse.
Bana odun lazım. Ben de odunu yere buraya koydum.
Umut ben de bir şey yok ha kapatmaya.
Kanka.
Bir tek bu var. Bunu da yedim.
Onur hiç... Kanka sandıktan blok al koy işte.
Annem Play Store'yi silmiş.
Ana videodayız ama.
Biliyorum. Niye olduğunu söyleyeceğim. Sadece Eren çok oyun yüklediği için.
Bu neydi kız?
Dur lan dur.
Bir tane açayım, bir taneden girmezler. Diyeceğim de neredeydi lan o?
Ben ne yapacaktım mesela?
Aa, yanlışlıkla hepsini meşale yaptım.
Umut, bu daha deminki reklam değil mi? Arkadaşlar dinletelim bunu.
Hayır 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 hayır, dur dur dur.
Az Umut.
Hah.
Az videoyu aç. Şey arkadaşlara bir bilgi vereceğim.
Açık açık.
Açık zaten.
He, şey arkadaşlar bu arada Play Store'ye Craftman 4 yazınca Zanakart 4 diye bir şey çıkıyor. O Craftman 4. Sadece ismini değiştirmişler bu arada.
Anıl affedersin, millet salak mı?
Abi.
Anıl ekrandan da görürler daha.
Aa, dur dur dur. Kavga yok, kavga yok, kavga yok.
Görürler de. Kavga etmiyorsun.
Şimdi arkadaşlar Anıl sen şimdi oyuna girme.
Hı.
Biz şey yapacağız.
Uyuyor.
Hayır, evet uyuyacağız. Kanka sen neredesin?
Zaten giremem ki. Şimdi giremem ki.
Geliyorum. Kok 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 reklamının bitmesini bekledim.
<laughs> Ari, sen Ari'sin.
Go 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 go.
Ari. Ari.
Kanka videodayız.
Tamam.
Ayıp. Abi.
Yatağım yaptım mı?
Umut. Bir sonraki videoda ben...
Kanka sandıkta bir tane şey var ha. Yün var.
Umut. Bir dahaki
Ben de 3 yün var. Umut sen şunlarla bana şey yap.
Yatak mı var?
Umut.
He. Oha Anıl'la birbirimiz ya 3 2 yatak yapabiliriz.
Hadi hadi at. At.
Umut.
Ya koydum sandıkta sandıkta.
Umut.
Tamam.
Şey ne diyecek?
Ben odunları harcadım.
Sağ ol.
Şaka şaka.
Ne diyecek?
Bizim odun sıkıntımız koylar.
Umut, bir sonraki videoda benim suratımı gösterelim mi?
Tamam ama short olarak çekeriz.
2 dakika oldu.
Evet, short olarak.
Kanka sen oyundan çık, ben 2 dakika uyuyayım.
Ya ismini niye short yapmışlar?
Ya bana da yap ya.
Bir short ya
Kanka bir tane oluyor.
Ya bana da yatak yapmadın mı?
short
Hayır bir tane yün kaldı. Hadi daha kanka.
Ya Umut 4 tane yün vardı.
Kanka zeka küpü 3 tanesinden bir tane yatak oluyor.
Ay anasını ya. Bu zordu değil mi?
Evet.
Yap.
Kanka hadi çık oyundan.
yani Craftman 4.
Şey kaybolacak.
Ay, kısa videolar niye short adını vermişler?
Kanka full temizliğe bas, öyle oluyor.
Tamam ya sen yap.
Biz short'u giyiyoruz.
Çıkar o şimdi.
Ah tamam.
Short giyilir. Niye ismi short isimli videolar var?
Kaldım kapına ya yatında yulmasın. Ha bu hallara.
Ha kanka ben uyudum.
Go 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 go.
Go go.
Umut çabuk yün bul bize.
Sabah.
Yün bul yün.
Sabah. Sabah sabah.
Sabah mı?
Abi videodayız dedik ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Onur yani o.
Ay
Onur. Bak Umut gözümün önüne gelmiş hemen alsana ya.
Ah ah ah.
Bizim
Creeper var burada. Creeper. Peace Creeper. Hadi be.
Umut bizim 3 tane daha bulmamız var.
Lan 3 kalp kaldı. Kalp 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 kalp.
Kalp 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 krizi geçiyorum. Kalp kalp kalp. <laughs>
Lan lan bir kalp.
1,5.
Umut ölme.
Bir dedim 1,5. Ana sen ne zaman geliyorsun?
Ben gelene kadar ölme.
Aa, iskelet var. Arkadaşlar yardım.
Arkadaşlar evden sana gelsin yardım etsin. Allah'ım yarabbim, her neydi?
Umut.
Her neydi?
Her neyse diyeceğine her neydi.
Arkadaşlar bu videoya 100 like'ın gel.
Abimin max bölümü.
Oha oha. Benim kanalım 100 abone bile değil oğlum.
Ben bu videoya 50 like
Oha.
istiyorum.
Kanka benim en fazla videoma like gelen 25 mi ne?
Olur, onu da yapar arkadaşlar. Umut biz şu ağacı buradan kıralım.
Umut.
Büyürse biteriz.
Tamam.
Yakında 50 bize bir gelecek. Arkadaşlara inanıyorum ki arkadaşlar bizi 1 milyona gider getirir.
Umut ben bunları gece niye sobaya koymadım ki
Neymiş?
Evet.
balıkları?
Damlaya damlaya geliyor. Ama bunda daha iyisi daha baba piro
Umut burada.
Kanka.
damlalar.
Kanka odun lazım, odun.
Değerli takipçilerimiz.
Bana da lazım ama ben de bulamıyorum işte.
<laughs>
Koskoca ormanın peşinde bulamıyoruz işte.
Bul.
Kanka az içeri gelsene. Bekle şimdi gelme.
Abi videoda kötü kelimeler kullanma da.
Ne dedim?
SALK.
E sen de söyledin şimdi.
Yo, ben ayırarak söyledim. O ayıp olmuyor.
SALK Anıl. Allah'ım yarabbim.
Ama sen bana dedin. Ben sana demedim.
Onları sana çok büyük bir sürpriz yaptım.
Sürpriz.
Gel bak.
Sürpriz.
Dur Umut ben burada koyun alıyorum.
Bana koyun.
Arayırım koyun sana Anıl.
Umut bize. Umut.
Efendim. Kanka bu arada zor da hayvan gibi acıkıyoruz.
Hala bir doymuyor karakter.
Ben
Artık dedem kadar göbeği vardır bunun.
<laughs>
Ali dedem gibi.
abi ayıp.
Kanka isim verme.
Aa, doğru.
Videoda isim verilmez.
Kesersin burayı.
Tamam.
Abi, abi, abi.
Ya.
Abi yapma abi.
Ya. Reklam.
Ya ne oluyor ya?
Reklam.
Virüs uygulaması mı?
Baba baba baba. Anıl sen de gelsene.
He. Play Store olmadığı için girilmiyor.
Allah Allah.
Kapat de.
Oyundan atıyor.
Bu neydi lan?
Close de.
Oğlum o ne lan?
Kanka o zaman Play Store'ya şey yap.
PUBG'deki nişancılardan daha iyi nişancısı var adamın.
Neyse zaten Eren gittiğine göre.
Bu iskeletin gözleri mi var lan? Öyle bir nişan alıyor ki.
Hani? Neredesin?
Vurdu bana bir yerde lan.
Oğlum neredesin?
O iki canım var benim ha.
Kanka çabuk eve gel eve. Bende bir sürü yemek var.
Ben
Aa kurbağa zıplıyor.
Küçük iğne.
Burak Kuloğlu.
<laughs> Kanka yanakları falan şişiyor.
Küçük Burak.
Çok güzel efektleri var, zıpladı.
Küçük küçük Burak.
Aa, bir hikayeler var.
Kanka artık şey videolan bakarsın.
Umut yemek.
Küçük Burak.
Öldürdün mü?
Öldürmedim.
Küçük Burak.
Oha çok yüksek zıplıyor bak.
Oğlum aynı kanguru gibi zıplıyor lan.
Bence bu kanguru. Kurbağa diye kandırmışlar.
Sen niye beni öldürdün? Ya Umut ne yaptın ya?
Tamam arkadaşlar saymıyoruz arkadaşlar saymıyoruz.
Ya o.
Yanlışlıkla. <laughs> Kanka o kadar kalbin olduğunu bilmiyorum. Hadi bak sana iyilik yapıyorum. Bütün yemeklerini pişireceğim.
Ama bak. Lan oğlum yünümü ver lan.
Al.
Bana verme ya da.
Hardcore'da değil miydin? Sen ölünce tekrar nasıl doğuyor?
Onur bir tane sürpriz yapmışım.
Bütün yemeklerim hariç her şeyi almışsın ha.
Kanka. Ne alaka? Kanka.
Balık bende, et bende.
Kanka.
Umut.
Gel kanka az gel.
Ne?
Bak içeri gel, sana sürprizim var. Arkama bak.
Hey Allah'ım şu çocuk çok zeki ya.
Kanka içeri gel, sana sürprizim var.
Ya ben de açılmıyor.
Galayro.
Şu virüs uygulaması yüzünden.
Oo canım fırlandı.
Bir de bunu sileyim deneyeyim.
Yanına bak, yanına bak. Sarı sana uyumlu.
Ev, ev, ev.
Küçük Umut, küçük Umut.
Yalnız bir şey değil mi? Biz burada sıkışırız.
O zaman şey yapalım, açalım arayı. Değil mi? Birazcık kızalım.
Aa, hikayeler. Gok gok reklamı geldi yine.
Ya bana girilmiyor.
Yok o değilmiş.
Umut bana da girilmiyor.
Anıl ister misin?
Sus.
<laughs>
Ayıp abi, ayıp.
Arkadaşlar gelen reklamı görmeniz lazım.
Az videoyu durdursana bir.
Bir dakika.
Bana da yemek ver.
Bak.
Başlattım arkadaşlar.
Kısa bir aradan sonra yine geri geldik.
Hiçbir şey yapma.
Ya domuzlara hayır. Gidin buradan.
<laughs> Anne.
Gidin buradan. Aa koyun koyun.
Anne sana malzemeler yapıyorum.
Hoppala.
Mutlu olurum.
Çok çok mutlusun sen. Gözünden nur akıyor.
Anne sandığa koyuyorum ha.
Umut deve var la, bu bize tükürmesin.
Ha.
Yok lamaymış.
<laughs>
Puh.
Ama işte en yeni sürümlerde laf.
Sen mi bana tüküreceksin, ben mi sana?
Bu. Abim fena tükürdü ve ceveyi yok etti.
Oğlum öldürdüm lan. Bana tükürmeye bile fırsatı kalmadı.
Anne sana bütün malzemelerden yaptım.
Harbi mi? Ben yani her şey sorumlu.
Umut bak burada.
Birazcık da et bırakayım.
Umut 2 tane gün var. Bende şu an 4 tane gün var.
Kanka zaten... Aa Anıl'a da yatak yapabiliriz.
Yani.
Zeka küpüyüm ben.
Allah Allah.
En akıllımız Umut.
Allah Allah. En büyüğünüz de benim.
Allah.
Ha.
Umut arkandan piglin kovalıyor.
Piglin mi?
He.
Benim lan o ben.
He.
Umut 3 tane yünüm var, al.
Altın set giyince piglin misin abim misin belli değil ki.
Odunlarımı niye aldın?
Kaplumbağa.
Nerede?
Kaplumbağa.
Deden. He.
Hemen öldürmeliyim.
Umut bunu evimize götürelim. Çok tatlı bir şey bu. Gel babam gel.
Kaplumbağa dede.
İbrahim gel.
Ben niye?
Geberesici. Dur bunu da ben vurayım.
<laughs>
Hayır bu
İçinden.
Vuracağım.
Bu arada kaplumbağa
Oha Umut yürüyor azdı bak bak. Gitsin mi dur. Ben sana daha o zamanım. Ben oyundan çıkarım bak gerçekten.
Hayır hayır tamam bak yapmıyor.
Bir daha bir şey öldürme.
<laughs> Elle vuruyorum elle.
Balık hariç bir şey öldürme. Hayvan da öldür. Ama benim öldürme dediklerimi öldürme.
Canın az mı? Ha tamam. Yanlışlıkla falan vururum diye.
Yanlışlıkla falan vurma bana.
Kanka bence biz en iyisi olta yapalım. Örümcek falan lazım.
ülkeme gelirim.
Harbi la.
Akşam bu akşam uyumayalım. Bu akşam hem mağaraya inelim.
Umut mağaradan çıkamayız oğlum biz.
Kalkan yapalım. Kanka kalkan yapalım. Kanka ben boğuluyorum. Çabuk çabuk boğuluyorum.
Sünger koy bir şey yap.
Kanka şey eline vur.
Gel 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 gel. Heh çıkıyor. Oha havada kaldın.
Çünkü oyuna girdim bug yaptı. Anıl, Anıl bizim dünyamıza gelmiş.
Geldim tabii.
Anıl dur.
Hem.
Gel bak.
Anıl biz sana şey yapacağız. Kanka ben Anıl'ı ağırlayacağım.
Olsun ben et için yapıyorum.
Anıl seni geliyor mu?
Oha. Umut bunlar ne la? Yusufçuk mu?
Galiba. Kanka Anıl.
Bir vur ben öldüreceğim.
Aa Anıl. Anıl ismini gördüm. Anıl benim ismimi görüyor mu?
Görüyorum. Bakayım. Yok göremiyorum.
Umut bu ne la harbi?
Selamünaleyküm Anıl gel.
Bir tane koy.
Mangrove sapıymış. Bakın. Mangrove sapı.
Umut canımın yarısı gitti.
Gel gel. Tamam gel. Ben sana malzemeler vereceğim.
Et alıyorum işte.
Ya Anıl ben sana bir sürü koydum ya. Dert etme.
Tavuk!
Olsun.
Gece oluyor gece oluyor. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam hızlı ol.
Davuk, davuk, davuk.
Hayvan herif hızlı ol.
<laughs>
Hayvan olduğu için günah olmaz.
Gel bil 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 bil.
Küfür olmaz sonuçta.
Gel şuradan gelsin salak.
Anıl git sandıkta bir sürü eşya var.
Onu almak için bir şey yapalım.
Gel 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 gel.
Domuzcuk eve giremezsin.
Gel bil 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 bil.
Ya Anıl bırak.
Neyi?
Anıl ben sana bütün eşyalarımı geri alacağım.
Gel bakayım gel abim gel gel.
Alıyor musun bütün hepsini?
Aldım ben.
Aç yetleri bana at. Ben onları zaten yanlışlıkla koydum.
Ya hayır ya Umut beni koruyun.
Niye?
<coughs> Tavuk peşinde dolandım bunca zaman.
<laughs>
Bidi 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 bidi
Fırına koy.
Dur bunlar değil bunlar.
bidi.
Yanlışlıkla yaptım onları.
Sen beni görmedi kendim babacığım babamın rüyaları dalım bal arası gök arası.
Umut.
Onur gece oldu.
Ben, sarı yatak Umut'un.
Beni koruyun izle.
Sarı yatak Umut'un.
Belki de Umut ben öldüm. Öldüysem ne oldu? Öpüştüm.
Yok.
Sarı yatak benim bu arada.
Kanka ben seni kurtarmaya geliyorum.
Bir elin nesi var?
Ah! Ubu.
İki elin üçü var.
Umut bir elin nesi var, iki elin ses.
Umut ben öldüm ha.
Umut bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Ben ses
Ben de geliyorum.
durdurdum.
Tavuğu ne yapacaksın abi?
Arkadaşlar.
Aa, öldü öldü. Tavuğu ne yapacaksın abi ya?
Ya Onur. İnşallah ölürsün.
Dur dur.
Durdurmuyorum.
Durdurmazsan durdurma lan.
Bak eşyalarımı alma.
Al, ben koruyorum.
Almıyorum ki zaten.
Şu iskeletonu da yok ediyorum.
Neredesin?
Buradayım Umut. Umut öleceğim.
No. No gibi ismim var aynı.
Ya Umut eşyalarımı alma.
Bu bölüm hardcore'luktan çıktı gerçekten.
Senin yüzünden.
Evet.
Umut bir şey diyeceğim de şimdi videodayız.
Abi.
Çoğu eşya...
Ya alma alma.
Lan mal mısın lan? Sizin eşyalarınızı kurtarıyorum. Bana sövüyorsun.
Ya bu nasıl video oldu ya? Bağırmak için mi yapılıyor videolar?
Çabuk içeri içeri.
Umut ben bunları öldürürüm.
Umut niye en zora aldın ki? Senin nedenin neydi?
Hepsini alayım silinmesinler.
Anıl hepsini al, hepsini al. Geri gir.
Giremiyorum.
Alabildiğinizi alın vallahi. Aldığınızı alın.
Hayır zombiler setleri falan. Umut.
Umut hay ben senin düşünceni.
Bu çöp oldu. Umut.
Bence sıfırdan bir dünya oluşturalım.
Yok yok Umut buna da devam et.
Ay aldım hepsini, aldım hepsini.
Aa, var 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 dışarıda
Evet
Kapat şurayı.
dolu dışarıda.
evet.
Anıl çabuk gel.
Evet tipsiz maymun girdi.
Dışarıda eşya dolu.
Evet.
Ya hayır bırak bırak.
Ya.
Kapattım.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bir daha ölürsek cidden video bitiyor. Şimdi herkes uyuyacak.
Aa ben yanlış yatağa yattım.
Baltam nerede? Benim baltam nerede? Umut ben taş kazayım belki demir falan.
Anıl al, sen çok ölüyorsun. Biz proyuz. Bekle veremedim. Şey reklam geldi.
Aa sabah olmuş.
Ne?
Nasıl ya?
Bak. Yok olmamış.
Yakında canavar var.
Yakında canavar diyor. Heh, ben uyudum. Giren girsin yatağına.
Ya abi ne reklam?
Anıl gir hadi.
Ben biraz taş kazayım.
<coughs> Anıl gel gel. Sabah kazarız. Ya da yarın akşam kazarız Anıl.
Canavar var diyor.
Anıl yarın akşam kazarız.
Ya canavar var diyor. Yatayım mı?
Tamam bak sen sürekli bas yatağa.
Anıl.
Yatağa sürekli bas. Gidecek onlar illa ki.
Anıl al. Sen hep ölüyorsun Anıl al.
Baltam yok. O ne?
Neye benziyor?
Teşekkür ederim.
Hadi hadi gelin uyuyalım. Aa gitmiş.
Umut part 2 yapalım mı la?
Hayır. Sarı yatak.
24 dakika olmuş çünkü.
Hayır. Sarı yatak Umut'undu.
Hayır ben Onur'a yaptım onu.
He.
Olur mu?
Oha! Oha bakın sürünüyorum. Sürünme modundayım bakın.
Nasıl oldu lan o?
Oha.
Sen öyle uyu bence.
Bak zorladım zorladım böyle <laughs> oldu.
Oğlum,
Kanka.
Umut part 2 yapalım. 24 dakika olmuş.
hayır. Bak bu videoyu bir saat yapalım, coşturalım.
Harbi.
Kimse izlemez ki.
Siz neredesiniz acaba?
Umut sıkılır insanlar. Boş ver, part 2 yapak.
Sıkılmaz bir şey olmaz.
Bence de. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay.